Evet, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber daha farklı bir video çekiyorum. Çünkü ilk attığım video on iki bin izlenmesine rağmen ilk yorumlar da geldi, kötü yorumlar da geldi. Kötü yorumların çoğunda sizin gibiler çok var, siz bir bitmediniz amına koyayım, bir işte ne bileyim hile açma falan filan derken böyle kötü şeyler de var. Çünkü hile açınca karşınızdaki insan hileye maruz kalıyor ve kaybediyor. İkinci attığım videoda sunucu patlatmaydı. O da karşınızdaki insana e, kötü duruma düşürüyor. Yine başkalarının zararına. Ama bu kez çekeceğim video sizin yararınıza olacak. Herhangi bir kişiye bir zararımız dokunmayacak bu kez. Şimdilik. Şimdilik ama diğer videolarda herkesin ağzına sıçacağız. Ben size şu, şu andan söylüyorum. E, sesim biraz kısık geliyor olabilir. Videonun sesini açarsınız. Şu an mikrofonum biraz sıkıntıda. Ee, evet, bugün yapacağımız şey Spotify ve e, YouTube'da e, adblocker yapma. Yani Spotify'da reklamsız bir şekilde müzik dinleme ve YouTube'da bir reklamsız bir şekilde video izleme olayını göstereceğim size. Ee, şöyle Spotify'ımızı bir açalım efendim. Ee, şu an büyük ihtimal crack'li değil. Yani reklamsız, reklamlı diye biliyorum ben ama bir bakmak lazım. Evet, Spotify şu anda e, işte görüyorsunuz premium denen premium. Bu kelimelerden nefret ederim bu arada. E, reklamlı şu anda yani. Müzik açtığımda da büyük ihtimal ikinci müziğe geçerken araya reklam sokacak. İlk önce Spotify'dan başlayalım çünkü YouTube daha kolay. E, size Spotify'da aşağıdan vereceğim linkler, yani bu linklerin hepsini aşağıdan veriyorum zaten. Spotify bir ve Spotify P C ikinci e, dosya olarak, iki dosya olarak var. İlk dosyayı indiriyorsunuz. Böyle indirek. Şimdi gözünüzün önünde indirelim. İşte bunu sakla falan deyin. Şey, e, virüste olduğu içindir büyük ihtimalle. Evet, açalım. İlk, ilk şeyi açıyoruz. Böyle bir ekran geliyor karşımıza. Evet. Biraz bekliyoruz tabii yani. Video uzun olsun diye buraları da kesmeyek de. Evet, burada da yazmışız zaten. Ben burada işlem yaparken destek için kanalıma abone olup videomu beğenirseniz işte falan filan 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 filan. Saçma saçma yazılar, evet. Biraz daha bekleyelim. Burası biraz uzun sürüyor, evet, böyle bir bakmanız gerekiyor. Boş boş bakıyorsunuz böyle. Ama en sonunda oluyor yani. Bunun şeyini verebilirim size. Zaten göreceksiniz birazdan. E, bu arada Spotify'ınızın kapalı olması lazım. Ben onu söylemeyi unuttum. O yüzden hemen bir kapatayım açıksa. Ha, değilmiş. Evet, buna evet diyorsunuz. Şöyle. Evet, yine saçma sapan espriler geliyor karşınıza. İşlem tamam, ellemene gerek yok, ben kendimi kapatırım gibi <laughs> saçma şeyler geliyor. Evet, e, gördüğünüz gibi kapandı. İlk işlemimiz tamam, bu kadar. Şimdi buradan birinci indirdik, ikinciyi indiriyoruz. Bu daha kolay bir işlem. Bu kadar beklememize gerek yok. Bunu yine sakla diyorsunuz. Spotify'ı açıyorsunuz. Bu şekilde. Bu arada ilk başta kapatmamıştım. Umarım olmuştur ya, anlamadım ki. E, anahtar manahtar devam ediliyor falan diyor.
Buradan Enter'a tıklıyorsunuz bir kere devam etmek için. Evet, bu kadar sanırım. <laughs> Ben de şimdi sizle beraber göreceğim. Bakalım Spotify. Hemen şöyle bir hemenden açalım. Evet, e, açıldı. Gördüğünüz gibi bu sayfalarda şeyler vardı. İşte e, nasıl diyeyim size, reklam vardı. İşte yakın çalınanlarda, senin için hazırlıkları, giriş, göz at, radyo, favori şarkılar, albümler. Hiçbir şey, hiçbirinde reklam çıkmıyor şu anda karşıma, görüyorsunuz. Böyle durayım. Sanatçılara geleyim. Evet, şu anda hiçbirinde e, reklam görmüyorsunuz büyük ihtimalle. Şöyle playlist'e geleyim. Yani hiçbirinde reklam görmüyorsunuz, evet. Aynen. Bu şu anda reklamsız bir şekilde müzik dinleyebilirsiniz. Müzik açmayacağım. E, deneyebilirsiniz yani olduğunun olduğundan eminim. Şimdi YouTube'a geçelim direkt. Evet, YouTube açtık. Görüyorsunuz buralarda reklamlar. Hele şu Enes Batur'un reklamı vardır kesinlikle. Hemen bir Enes Batur'a girelim. Yeni video atmış reis. Evet, direkt reklam çıktı gördüğünüz gibi.
Markanızı online olarak
Şimdi bunu nasıl yapıyorsunuz? Yine YouTube'u kapatıyorsunuz ve arama kısmına adblocker yazıyorsunuz. Blocker. Bu şekilde en üstte çıkana tıklıyorsunuz. E, bu bir eklenti, bu bir uygulama gibi bir şey değil. Bunu masa üstüne indirmiyorsunuz. Sadece Google'ın kendisine ekliyorsunuz. Chrome'a ekle dediğimiz zaman YouTube Adblocker'ı uzantı ekle diyorsunuz. Bu çok basit ya. Bunu bilmeyeniniz yoktur diye düşünüyorum. Şuraya bir tane şey geliyor Adblocker ile alakalı. İşte uzantılar. Buradan Ad YouTube Adblocker'a bakabilirsiniz. Chrome'dan kaldır falan diyor. YouTube'a girelim. Bakalım tekrardan. Evet. Şimdi videosuz bir şekilde açılacak.
Hepinize merhaba arkadaşlar, selam.
Ya abicim sus. Evet, hiçbir sarılık falan görmüyorsunuz. Ee, şuradaki üstteki reklamlar bakın bir hata oluştu şeklinde gözüküyor. İşte Ali Biçim'in bir videosuna girelim. Gördüğünüz gibi hiçbir reklam yok. Smurf. Bunda da hiçbir şekilde reklam yok. Reklam yok yani arkadaşlar. Bu şekildeydi. Ee, Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Ee, bayağı bir kişi olduk son iki videoda. Yani otuz iki otuz beş kişiye yakın Discord'da insan oldu. Ee, Discord sunucusuna gelmeyi unutmayın ve beni şu anda ekranda çıkan Instagram hesabında takip etmeyi unutmuyorsunuz. Kendinize yakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.